Kırmızı!
Kırmızı!
Amına koyduğumun çocuğu!
Kırmızı! Kırmızı!
Allahu Ekber. Evet arkadaşlar, tüm adanmışlara selam olsun.
Müthiş destek
Dünün üstüne bugün kazanmazsak çok da bir anlamı kalmayacak ama bugün mutlak galibiyet parolesiyle sahaya çıktık.
Koyarız, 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 koyarız.
Bence üç bir falan alırız diyorum. Ne olur Beyret sence?
Koyarız, çok rahatız.
Sara.
Ben çok rahat alacağımızı düşünüyorum. Ben de handikap düşünüyorum.
Sen ne diyorsun abi?
Noktada bekliyor mücadeleyi.
Vallahi
Handikap düşünüyorum
Abim gene böyle daha bilimsel bir şey.
Galatasaray
üç dört yok.
üç dört diyor. Hüseyin?
Davut
Valla beşten fazla atarız inşallah.
Ha siktir oradan lan.
Siktir oradan bok.
<laughs> Kazanalım da isterse sıfır nokta beşten kazanalım.
iki sıfır, iki bir, üç bir, üç sıfır.
Allah utandırmasın. Kazamız mübarek olsun. Gündüz maçları Sivas
Kritik mücadele
Vallahi bilmiyorum.
deplasmanı gerçekten sıkıntı.
Skor vermeyi sevmiyorum ben ama.
Ben de sevmiyorum da.
İlk
iki sıfır, iki bir, üç sıfır, üç bir.
Bugün verelim dedik. Huyumuz değildir ama zemin gayet iyi.
Daha başlamadan
Oo! Koydu ananı.
hareketlendi.
Aa!
Ya ananı sikeyim.
Sarı kart!
Hoca!
Aa, orospu çocuğu sarı kart!
Hoca ananı!
Pis sakatlandı abi. Çok pis dizine geldi abi.
Tamam çok çok
Tam şuraya geldi. Çok pis ağrır o. Çok pis ağrır o. Çok pis ağrır o.
İşte Gabriel pasını verdi.
Gene Sara.
Barış
Aha!
Adama
Ananı
El var değil mi? El var değil
yedi
sikeyim adam.
mi?
numaranın eline yedi numaralı.
Paroli, paroli. Paroli elini çekiyor, saklıyor bir de amına koyayım.
yedi numara.
Pozisyon bitiyor, ondan sonra elini saklıyor bak.
yedi numara.
Geçti, buradan görünmüyor diğer açıdan.
El saklamaya bak.
Değiyor, değiyor yedi numara. Barış'a öncesinde değiyor mu bilmiyorum.
Bekliyor. Dinliyor mu sanki?
Turgut Doman.
Barış yok. Barış buradan indiriyor.
Sanki
yedi numaranın vallahi yerden, yerden sekip geliyor ya.
Veremez. Siktir amına koyayım, vermez şey şerefsizler amına koyayım.
Nikolic kullanacak.
Pozisyonu göstermediniz bile şerefsizler.
Vuruşunu. Davinson Sanchez pası Yunus'a. Mertens tek topu.
Çok iyi top.
E top gol. Gol penaltı gol gol. Gol amına koyayım.
Yapma ya, yapma ya.
Amına koyayım ya.
İlk top, ilk top.
Daha nereye gidiyorsun ya?
İlk top vurması lazım. Bitirdi, bütün açıyı bitirdi. Denge ayağa kalmadı.
sekizinci dakika.
Kademe kale, kaleye girdi. İlk top, o çalma gerek yok.
İşte atak böyle başladı. Bu pas savunma
Bravo, bravo olacak. Şurada vuracaksın ya.
Daha nereye çekiyorsun arkadaş?
Vurma.
Gidiyor çapraza doğru, gözünü seveyim senin ben.
Vurma da. Adam zaten direkt kaleye ver.
Dibine girecek.
Victor Osimhen.
Çok gümbür gümbür oynamazlar. Bak bunlar iyi yaparlar.
Mara'ya doğru. Maray kontrol etti. Maray. Metehan Maray topu aldı.
Bunlar sıkıntı.
Maçın hakemi gitti. Tam ceza sahasına girerken bir el oynama verilmedi.
Dışarıda.
Turgut Doman düdüğünü çaldı. İçeride itirazı var. Net Global Sivasspor oyuncuların. Mücadelede on birinci dakika.
Sıkıntı yok. Metan yapsın yapıyorsa.
Sarı kartını çıkarttı Turgut Doman.
Penaltı mı?
Abi.
Vallahi içeride olabilir. Bir şey diyemem.
Mücadelede on birinci dakika.
Pozisyon dışarıda bariz gol mü değil mi onu kontrol ediyor diyor.
Evet.
Ağzını okuduğum kadarıyla. Ağzını okuduğum kadarıyla bunu söyledi.
Metehan sarı kart gördü. İlk dakikada son sarı kart görmüştü. Net Global Sivasspor
Pozisyon dışarıda
Son
takımında on ikinci dakikada
bariz
adam ve
Metehan Galatasaray'da sarı kart görüyor.
gol mü değil mi o kontrol ediliyor dedi. Okuduğum.
Heh, bir önceden göster.
Manaya bak ya.
Göstermiyor ki o Bir iş yok. Ya sen ne izliyorsun burada? Ben anlamadım ki. Bunun neyini izliyorsun sen?
Burada buradan hiçbir şey anlayamaz ya.
Bizler de sizler gibi bekliyoruz.
Kırmızı.
VAR'da izledim diyor.
Kırmızı.
Sarı kartı iptal ettim diyor Turgut Doman.
Ben bu kadar ucuz bir kırmızı görmedim hayatımda.
Direkt kırmızı kart çıktı.
Ben hayatımda bu kadar ucuz bir kırmızı görmedim.
Bariz gol şansı olarak değerlendirildi. Metehan kırmızı kart görüyor.
Ben hayatımda bu kadar ucuz bir kırmızı görmedim.
Galatasaray on kişi.
Ya dakika on on beşte kırmızı yenir mi ya?
Başında ve Galatasaray Sivas deplasmanında on kişi kalıyor.
Bırak golü daha iyi ya.
Ya bile bile vurmuş amına koyayım ya.
Muslera barajı ayarlıyor şu anda.
Bile bile vurmuş.
Kayıyor.
Geriledi Fernando Muslera.
Bu Berkan çok mu büyük bir topçu? Oynayabiliyor.
Barajdaki arkadaşlarını yönlendirdi işte.
Orijinal adam oynamıyor, Berkan oynuyor. Çıl, çıldıracağım ya.
Ters.
Zaten çarpara girer girerse
Rey Manaj topun başında.
Evet.
Fernando Muslera kalede dikkatli. Kritik bir an. Dakika on yedi.
Muslera soluna ha.
Penaltıdan daha tehlikeli amına koyayım ya.
Muslera soluna ha.
Düdüğünü çaldı.
on beşten fazla burası.
Muslera soluna.
Rey Manaj geldi. Rey Manaj. Manaj vuruyor Muslera. Fernando Muslera.
Üstüne vurdu amına koyayım.
Bir vuruş daha yine Muslera.
Üstüne vurdu. Çok kötü vurdu neyse ki.
Sert vurdu. Rey Manaj. Muslera'dan dönen top. İkinci hamle. Sonko vurdu Muslera.
Ya hattında hiç kimse orijinal
Yanında Koita.
Sen yazıklar olsun.
yerinde oynamıyor.
Fodé Koita içeriye sert bir orta gönderdi.
Kaleci hariç kimse nerede oynuyor belli değil.
Görüyor musun? Berkan'ı görüyor musun? Amını do- Kardeşim cesaret edip Berkan'ı oynatabiliyor mu?
Ben böyle takip ediyor mücadeleyi. Murat.
Berkan gibi bir kazmayı cesaret edip de oynatabiliyor mu sol bek?
Koita.
Sen orijinal bir adamı niye oynatamıyorsun?
Berkan sağa.
Ayağı mı yok bu adamın?
Davinson Sanchez.
Ayağı mı yok abi?
Gabriel Sara.
Herhalde yok.
Tekrar Sanchez.
Ayaksızsa Berkan ayaksız.
Lucas Torreira.
Beyinsizse Berkan beyinsiz.
Berkan.
Daha kötüsünü nasıl oldu?
Ah buyur.
Bak bak.
Buyur.
Rey Manaj'da kaldı top.
Buyur.
Rey Manaj çaprazdan. Manaj vuruyor. Direkten döndü. Rodriguez ve gol!
Buyur. Al.
Garry Rodrigues.
Berkan. Al sana,
Rey Manaj
Dediğimin üstüne.
al sana Berkan.
vurdu. Direkten döndü.
Al sana Berkan.
Rodriguez golü attı.
Al sana Berkan. Yarım metre top tutamıyor.
Sivas'ta. Sivasspor yirmi dördüncü dakika.
on saniye geçmedi konuşmam, on saniye.
Eski Galatasaraylı Garry Rodrigues. Met Global Sivasspor'u bir sıfır öne geçiriyor.
O kadar korktum ki gol oldu diye elim ayağım titriyordu.
Dakika yirmi dört. Berkan'dan
Hiçbir şey belli
Abi bu
çok büyük
etmez.
kırmızı onda müdahale etmesi lazım.
hata.
Alması lazım Nelson'u ya.
O büyük hata sonrasında Rey Manaj çaprazdan zor pozisyonda.
Şuna bak ya, Allah belanı versin. Senin ananı etmiş. Ya lanet olsun, biz kimlere kaldık ya.
B G
Rodriguez de dışarı vurmuş topu. Ananı avradı.
şimdi girdi içeriye. Yaptı ortasını Davinson Sanchez.
Bir de penaltı.
Dönen top Haris Sarikis.
Vallahi böyle senaryoyu düşmana versen yazamazdık.
Dışarıya attı.
Kendi elimizle ya.
Alacak.
Top stop el.
Top istop edemedi adam ya. üç metre topu önüne taktı ya.
Futbolcu ya. Bana stoper falan önemli değil. Futbolcu adam top stop edemiyor.
Yaramasa görürdük.
Torreira.
Ne patlıyor ne ediyor amına koyayım.
Boş alan olacaktı boş.
Berkan.
Lan işte merkezde ananı amına.
Tek top Barış'a. Barış.
Ya versene dışarıya, Allah belanı. Allah belanı versin ya.
Delireceğim ya!
Allah sizi kahretsin ya.
Ha Yunus.
Sol tarafta Yunus. Torreira yanında. Şimdi Torreira.
Attı yere bak.
Torreira dengesini kaybetti.
Foul.
Torreira yerde serbest
Sarı kart.
Faul hoca.
vuruş.
Sarı kart.
Sik gibi, sik gibi pas attılar.
Galatasaray kullanacak serbest vuruşu.
Zor tuttu amına koyayım.
Evet.
Güzelim
Tam ceza
Yani
pozisyonu bedavadan.
sahasına girerken
Sarı yok hoca.
Sarı kart.
yerde kaldı.
Hoca sarı yok mu?
verse içine bak.
Top boş gidiyor adam.
Tehlikeli bir noktadan serbest vuruş kullanacak sarı kırmızılar. İşte izliyoruz.
Sara kapat şuradan. Mertens kapat şuradan da biz de
Torreira.
Sarısı var değil mi adamın yirmi yedinin?
He.
Son
yirmi yedi mi dedi sarısı olan?
O mu?
Yok. He he he.
He?
He.
Orospu.
Sarısı olan.
Bu ne işte?
Ayağa kalkıyor
Ne bu?
Bile vurdu.
ya.
İlk son top sarı kart görmüştü.
Sarı nerede?
İşte Okan Buruk'un itirazının nedeni bu.
Özürlü pezevenk. Özürlü pezevenk.
Dakika başına geldi geçti. otuz beşinci dakika. Mertens ve Sara konuşuyorlar.
Çizgi bile yok yerde ha. Çizgi bile çizmedi.
Bakalım hangisi kullanacak?
Sağ taraf zaten ileride oldu amına koyayım.
Yunus arkadaşlarını motive etti. Alkışlıyor. Hem Sara'yı hem Mertens'i Yunus Akgün.
Bu nasıl dokuz on beş lan?
Niye o kadar içeride?
Bu nasıl dokuz on beş lan?
Nikolic kalede.
sekiz metre bak amına.
Kritika. Dakika otuz beş işaret
sekiz metre bile değil.
Barajı geçmez o top.
geldi. Mertens vuruyor.
Ananı sikeyim.
Kaleci Nikolic. Mertens Nikolic.
Oldu yere vurdu baba. Oldu yere vurdu amına.
İki güzel hareket.
Bu da çıkarsın siktiğim.
Hızlı vuracaksın ya.
Oldu yere vurdu.
Yaya atıyor bak, topu yaya gel.
Berkan.
En azından Napolyon için.
Yunus.
Vur! Vur soluna!
Yunus. Yunus'tan ceza
Vur!
Vur sağdan vur, bir şey yap.
Yunus.
Amına amına amına
Sikeyim ya! Sikeyim ya!
Amına koyayım.
seni.
Allah kahretsin ya!
Amına koyayım seni ya.
Allah iş oldu ya! Allah iş oldu ya!
Yunus'un
Hadi oğlum aferin oğlum! Haydi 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 haydi!
Amına koyayım.
Galatasaray tribünleri. Sivas'ta on kişilik
İyi çalım attı ama.
Evet.
Galatasaray.
İyi çalım
İyi çalım attı.
Çok iyi yaptı.
attı, kötü vurdu ya.
Çok
Abi
Hadi lan.
kötü vurdu.
ters, ters ayak abi, ters ayak.
Yunus Akgün Nikolic
Sağıyla vurdu.
Ters ayak vurdu abi.
elinden kaçırdı. Top ağlarda.
Çok kötü baba, yere sürebilse bile
Aynen.
otuz altıncı dakika.
sürermiş ya.
Süremez artık, orada vuruşa geçti.
Ters ayağına geçti top.
Mükemmel aldı.
Vuruşa geçti orada.
Onu atamaz.
Nefis kurtardı, içeriye girdi.
Bomboşmuş ya da ya.
Biraz daha kenara falan belki de.
Vuruşu kalecinin üzerine doğru Nikolic elinden kaçırıyor ve top ağlara gidiyor.
Buna da şükür.
Sivas'ta skor bir bir.
Uh.
Aferin sana çocuk.
Kırmızı kart, goller, pozisyonlar, müthiş bir maç.
Çok iyi oldu.
otuz yedinci dakika.
Çok iyi oldu.
Yunus Akgün. Gabriel Sara, Şalay top
At çizgiye.
Ver.
istedi.
At çizgiye artık amına koyayım
Çok iyi.
Sağ kanada
ya.
Gel toplan gel.
Şalay.
Hayır hayır gel. Aferin. Gel dışarıya.
Dışarı! Dışarı!
Şimdi orta.
Gol yürü!
Aferin aferin.
Kırmızı görecek adam top çıkartıyor bak.
kırk beşinci dakika. Son gol.
Atamadı onu orası.
Berkan kurtardı rakibinden, Berkan içeriye baktı.
Aferin.
Sağ ayak yok.
Yaptı ortasını.
Tövbe.
Osimhen.
Aferin!
Kafayı
Ananı
Üstüne vurdu,
Top
sikeyim.
Nikolic.
çok
üstüne vurdu.
Üstüne vurmadı.
yavaş geliyor.
Sağdan başka türlü yapamaz.
Çok yavaş geliyor. Ona da darbeyi vuramıyor işte.
Nasıl becerdi ama o sağda, solunda top oynayamıyor adam.
Sol kanatta Uğur Çiftçi.
He amına koyayım.
Sağda orta kesti.
Manaj.
Bak bak elinle tutuyor şey şu arkadaki.
Manaj. Gabriel Sara. Osimhen. Torreira. Serbest vuruş Galatasaray'ın.
Ver artık. Ver artık.
Torreira topu siktin.
Torreira kart gösteriyor.
Bence de.
Hakeminden serbest vuruş kullanıldı.
Faulü aldın, sesini kes amına koyayım yani.
Mertens.
Oo. Hoca!
Mertens yerde, Haris Haris top almadı karşılaşmada hakemi son kullandı Son top.
Gol yok dediler ha. O hızlı oynayan kim?
Kevin Rodriguez topu aldı.
O hızlı oynayan kim?
Manaj elini kaldırdı. Şimdi orta içeri arka tarafa.
Sen de gol çıkar mı buradan?
Manaj vuruyor.
Lan oğlum.
Ananı sikeyim içeride değil mi?
Direklerden Bir röveşata.
Değil o. İçeriden çıktı o.
Uzaklaştırdı Torreira.
Yok lan.
İnşallah.
Yok lan nerede?
Uğur Çiftçi.
Ya o topu
Serdar.
Bir kez daha Uğur'a.
hızlı oynayan.
Uğur ortası Fernando Muslera. Bekleyin dedi Turgut Doman.
Ulan faul de vermedi, oradan gol yiyorduk ha.
He.
Victor Osimhen, Mertens'le faul yapıldı diyor. İşte az önce Rey
Yok.
O tarafa bile gitmedi top.
Manaj'ın vuruşu direkten dönen top.
Allah korumuş.
Ne vurmuş ha?
Lucas Torreira böyle
Çok korktum.
Bak hızlı başlayana bak.
uzaklaştırdı.
Sanchez.
İşte pozisyon ekranlarınızda.
Kı ananı sikeyim ya, eli sikti.
El var.
O nasıl bir giriş?
Mertens yerde kaldı ve gelişen Sivasspor hata.
Sanchez'lik de bir şey yok ha orada. Mertens çok gevelemiş ya.
Evet. Geri çekiliyor amına kodumun o topu almıyor da öne gitmiyor, geri gidiyor.
Aynen. Mertens çok gevelemiş ya. Sanchez'lik hiçbir olay yok.
O pozisyonu devam göz bunu değil ama diktiğimisi bunu değil. O siktiğimin pozisyonu göstereceksin.
İşte
Rodriguez'e bak amına koyayım.
Rey Manaj.
Bak pozisyonu göstermiyor ya.
Mertens.
Direkt takımın bu kez ilkinde.
Ya acı çok pis geldi ya.
Rodriguez topu alana göndermişti.
Hadi be.
Evet ama kırmızılı bu pozisyon gibi geliyor siktim bana ya.
Mertens. Sağlık ekibinin müdahalesiyle
Bu değil. Bu fauldü biraz önce.
Bunu vermedi, döndü Torreira'ya faul verdi.
Bunu değil.
ayağa kalkıyor az önce Sara Torreira.
Ya bu değil bu amına kodumun ya bunları gösterme bana arkadaş ya.
Şimdi gösterecek.
Yok abi bak göstermiyor, atlıyor orospu çocuğu ya.
Es geçiyoruz bu çocuğu.
Orospu çocukları ya.
İşte Mertens kontrolü.
Ya bir tane göstermez misin pozisyonun ne olduğunu ya? Niye sakatlandığını göstermez misin?
kırk beş artı dört. Bitti. Davinson Sanchez. Yunus. Sara.
otuz kişi oğlum ne yapıyorsun?
Mertens. Osimhen. Tekrar Yunus. beş oyuncuyla geldi Galatasaray savunmanın arkasına. Osimhen
Penaltı.
Penaltı, penaltı,
aldı.
Penaltı, penaltı, penaltı,
penaltı, ananı sikerim.
Penaltı!
Ananı sikerim, penaltı. Penaltı, penaltı.
Penaltı!
Verdi
Kart nerede?
Ananı
be!
Kart nerede?
sikerim.
Kart yok mu kart?
Ananı sikerim, penaltı.
Bakışa bak!
Lan gole gidiyor gole.
Ucu, ucu ucuna koştu
O koşu penaltı, penaltı.
Gole gidiyor gole.
ha. Lan ne golü lan?
Arkasına sarktı.
O ko- penaltıya gitti o.
Hiçbir şey olmazdı orada.
Osimhen direkt penaltıya gitti.
Penaltı almaya attı topu oraya.
Sarı verecek.
Maçın hakemi
Kart.
Nasıl pat nasıl patladı?
Uğur.
Bak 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 bak.
kırmızı kartını çıkardı.
Nasıl patladı bak, nasıl patladı bak, nasıl patladı bak.
İşte Victor Osimhen ceza sahasına girdi.
Penaltı.
Ananı sikeyim, o topa dokunmuş ya.
Topla alakası yok kalecinin ya. Topa teması yok amına kalecinin.
O topa abi topa dokunduğu an alıyor penaltıyı bak.
Penaltı.
Akıl.
Penaltı. Penaltı.
Vermeyecek adamı sikerim buna penaltıyı.
Penaltı. Penaltı amına.
Abi işte orada patladı Osimhen, patladı. O koşuyor, yetişti o topa.
İşte Victor Osimhen mükemmel bir depar attı.
<laughs>
Savunmanın arkasına sarktı.
Aa!
Uğurcan Çakır'a sarı vermediler bak.
Ee,
Penaltıyı aldı adeta.
Bizim maç sonrasın diye.
Burada sarı verdi mi?
nasıl penaltı verdiler?
Verdi. He.
Bülent konuşsana lan.
İki teknik adam.
Dur baba hiç bunun gereği yok.
Ama golün öncesinde ne paslaştık be.
Yaşanan pozisyon.
Dört takım pas yaptı.
Çok keyifli oldu ha.
Ver sen de kal.
Hiç sesinizi çıkartmayın ha.
Turgut Doman, Galatasaray tribünleri Sivas'ta ayakta.
Lan ama Beyret hiçbir kimse o topa yetişemez ha. O kadar o geriden çıkıp da o penaltıyı almak.
Penaltı kullanılacak.
Aman lan Osimhen.
Büyük bir heyecan var. Sivas'ta. Nikolic. Turgut Doman'la konuşuyor. Victor Osimhen. İki oyuncu karşı karşıya. Victor Osimhen ve Nikolic. İşaret geldi. Osimhen geliyor. Victor Osimhen vuruyor.
Ananı sikeyim.
Uaa! Uaa!
Ananı sikeyim.
Buna bak amına koyayım!
Victor Osimhen.
Buna bak!
Ananı sikeyim, nereye vurdu?
Ağzıma sıçtı ya! Ağzıma sıçtı amına koyayım iki saniye!
Dışarı vurdu lan. Dışarı vurdu sandım.
İki saniye ağzıma sıçtı!
Çıkardı.
Daha taşa vurdu zannettim!
Dışarı vurdu sandım. Ananı
Zaten daha taşa vurdu bir
Victor Osimhen.
sikeyim.
santimle.
Çatala vurdu.
Bir santimle.
on beşinci dakikadan on dördünde on kişi oynayan
Ananı derdini sikeyim, bu nasıl vuruş?
Gerek yok dedim, böyle penaltı vurulur mu?
bir sıfır geriye düşen Galatasaray önce bir
Manyak mısın oğlum?
Bak bak.
bir yakaladı, sonrasında
Aman
Ananın
Lan oğlum.
Allah'ım tövbe!
amı.
Lan git oğlum, böyle vurulmaz bu.
kalesine gönderiyor.
Lan manyak oğlum manyak, böyle penaltı mı atılır?
Ne?
Yüreğim ağzıma ananı sikeyim!
Ya ne olursa olsun ya gol ya dışarı gidecekti işte.
Victor Osimhen golüyle armağan formayı gönderiyor.
Lan bundan böyle vur, on taneden dokuz dışarı gider bu topun, böyle vurulur mu lan? He bu da böyle kıl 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 payı.
Abo! Ne yüzüyor yarram? Top nereye gitti amına koyayım?
Victor Osimhen.
Yani gole sevinemiyor.
Ama abi yani yok, ben de sevinemedim.
Vallahi ben de anlamadım ilk başta ya.
Sivas'ta
Lan manyak mısın, böyle vurma oğlum, böyle vurma lan.
Dışarı vurdu zannettim.
Galatasaray iki.
Aman tövbe, ya Rabbi tövbe.
Hadi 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 hadi.
İmkanı yok kaleci çıkartmasının
Osimhen.
Hadi oğlum bakalım ilk yarı bitsin.
ya.
Garry Rodrigues.
Hadi toparlanalım, ilk yarı bitsin bakalım.
Haris Harisis.
Vallahi ben böyle penaltı görmedim.
Rey Manaj.
Aman ha.
Manay'ın pası.
Aman ha.
Haris Harisis.
Kalk lan.
Çık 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 çık, kontra
Kalk lan.
Davinson Sanchez.
kontra kontra. Sanchez niye
Lan ne gerek var?
Sanchez ne yaptı?
vuruyorsun be?
Sen ne yaptın lan?
Osimhen'e doğru.
Sanchez niye?
İkidir. Bizimkiler de oyunu bıraktı.
Top alanın dışında.
Hakeme döndüler.
Ne?
Çarpar dokundu. Gabriel Sara Haris Harisis.
Daha mını topunu sikeyim alamadı.
İşte bir
Elle aldı.
Aynen.
El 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 el.
ikili. Elle temas.
Elle aldı. Oradan başlatmaz.
Serbest vuruş kullanacak Galatasaray dediğim anda Turgut Doman ilk kırk beş dakikayı bitiren düdüğünü çalıyor.
Bitti ilk yarı, bitti ilk yarı. Haydi çok şükür Allah, bu nasıl bir şey, bu nasıl senaryo ya?
Sevgili futbol severler, B G Grup dört Eylül stadında
Ben ta hayatımda böyle penaltı görmedim bak.
Ee,
Üste vurulan bir penaltı gördüm de böylesini görmedim.
net Global Sivasspor bir, Galatasaray iki.
Ben dışarıda sandım.
Ben çıktı dedim, iki saniye kendime gelemedim ya.
Ben de dışarıda sandım.
Arkadaşından alır.
Size değişiklik var mı? Değişiklik var mı?
Bilgi bu yönde. Rey Manaj ikinci kırk beş dakika için
Yok.
Yok değil mi?
hazırız ve ikinci kırk beş dakikaya Sivasspor başlıyor iyi seyirler.
Ben dedim sana. seksene kadar biz
Bence hocanın
Müthiş
kabul gol.
değişiklik yapması lazımdı.
bir kırk beş dakika izledik.
Yani ben Nelson olsun, Jelert olsun bir hamle gerekiyordu.
Bakalım ikinci yarıda neler yaşanacak.
Vurguyu yapamadık gibi.
Emirhan.
Yani bir de yenilemesi lazım.
Radakovic.
Adamları da yenilemesi lazım.
Biraz bekleyecekmiş, altmışa kadar falan götürecek mi acaba bilmiyorum ama.
Sonko.
yetmiş beşe kadar karışmaz.
Yani Galatasaray üçü bulamazsa iş sıkıntı bu kadroyla ya.
Murat Paluli.
Yani oyun böyle gitmez.
Kuyper.
Allah yardımcımız olsun inşallah utandırmaz. Hadi.
Banguras.
Yani büyük iş yaptık. on kişi iki tane gol attı ya.
Radakovic. Sara.
Biz gol atamayacağız. Bu net.
Yunus. Torreira. Gabriel Sara.
Buradan kaleye kadar gider.
Torreira. Yunus. Yunus pasını verdi.
Aha iyi top.
Barış hareketlendi.
Aha gol.
Osimhen top istedi. Barış ceza sahasında.
Çok bekledin.
Çalım attı.
Kafasını sikti.
Kaleye doğru.
Gol.
Ya biz gol atamayacağız
Gol. Gol.
Gole bak,
dedim.
Siktir
Biz
Barış'a bak.
attı.
gol atamayacağız dedim amına koyayım.
Çok güzel attı.
Gole bak abi, gole bak Abi.
O Attı.
Nefis bir gol.
Sıfırdan attı.
Barış Alper
Biz
Çok güzel vurdu.
Yılmaz.
gol atamayacağız dedim ha.
On kişilik Galatasaray bu soğuk havada.
<laughs>
İşte gol sevinci.
Allah!
Oh. Lafımın üstüne.
Çok büyük ders veririz böyle.
Barış Alper
Çok büyük ders veririz böyle.
Lafımın üstüne lafımın beş saniye ya.
on kişi.
beş saniye biz gol atamayacağız belli.
Ama var ya Osimhen'e vermesi lazımdı ilk topu.
içeride hareketlendi.
İlk topu Osimhen'e vermesi
Rakip serbest
Evet.
lazımdı.
verdi ve Ali Şaşal morali mağlup
Çok geç kaldı nedense
Hadi offside
etti.
gitti.
inşallah yok.
Ananı sikeyim.
Offside'miş.
Ananı
elli
Alttaki bozar mı
sikeyim.
üçüncü
sanki?
Göbek bozuyor mu
dakika.
yirmi altı numara belki bozuyorsa bozuyor.
ya? İnşallah bozuyordur
Alttaki sanki.
Forma numarası elli üç, gol dakikası elli üç.
ya.
İşte Şalay Manay mücadelesi.
Ne burada? Ne bu ne? Oyunun ne ne?
Evet.
Buna mı döneceksin geleceksin?
Buna dönem.
Buna mı döneceksin geleceksin?
Ona dönemez.
Vallahi var ya ne ananızı avradınızı koyarım ne sülalenizi koyarım sizin.
Şimdi ortalıyor.
Heh.
Topa mı?
Evet, evet.
Oynattı.
Gol.
Ya verdi amına koyayım verdi.
Oğlum be.
Verdi amına koyayım.
Oyun hareketlendi.
Gel gel.
Amına koyayım verdi.
Of of.
Ali Senisiz. Özkan Yiğiter. Özkan Yiğiter önünü boşalttı. Özkan Yiğiter yapıyor ortayı içeriye. Bir kafa gol.
Gol.
Bayrağı kalktı.
Offside falan yok.
Ya olmayabilir,
Offside falan yok.
Volkan Yürek bayrağını kaldırdı.
olabilir ama abi lakaytlığımızın şeyi yani burada oyun oyunu bu.
Bu göz göre göre bu adamı topa nasıl vurabilir ya? Nasıl vurabilir amına koyayım bu adamı topa ya? Dörtlü savunman nerede? Ne topsa? Kim vurdu lan?
Turaç Böke kafayla topu ağlara gönderdi.
Neredesiniz oğlum siz?
Önde filelere giden top Jordi.
Sen şu elini niye arkaya bağlıyorsun? Adam da dip dibe değilsin amına koyayım.
Güzel vuruşta oyna. Sonko. Pritchard. Tekrar Sonko.
Oğlum genç adamsın, on dakika boyunca koşsana lan.
Çocuğum nereye koşuyor? Şuraya koşuyor, şuraya koşuyor, şuraya.
Mana'ya doğru. Sekti top arka tarafa.
Çekti, çok güzel.
Ceza sahasında gol pozisyonu ve gol!
Çok güzel. Çok güzel.
Top ağlarda.
Çok güzel.
doksan artı birinci dakika.
Yok offside.
Al.
Yok offside.
Net Global Sivasspor farkı bire indiriyor.
Yaptığın hamlenin de. Yani Efe Akman mı?
İki tane merkez, iki tane merkez orta saha aynı anda çıkmaz abi.
İki tane bek.
Turaç Böke'nin golü.
Offside.
Şuraya bakacağız.
Net Global Sivasspor iki, Galatasaray üç.
Müdahale yok, offside, offside.
İşte böyle vurdu. Fernando Muslera'yı
Offside değil.
Ben de offside.
Sanki.
mağlup etti. Sekti
Adam
Pozisyon offside.
top.
sanki çarp.
Muslera bunu da yeme be.
Ayakta kaldı. Gelişine vuruş Muslera'nın müdahalesi yeterli değil.
Üç dört kişiye çarpmış top bence.
Offside ama ya.
Efendim abla. Ne yapayım tamam, ben izliyorum sen abi.
Turaç Böke'nin golü. Net Global Sivasspor son bölümde.
Yok.
Maç bitmedi diyor. Barış Alper.
Ya maç biter orada.
Muhammed Ali.
Orada maç biter amına koyayım bekle.
Aldı.
Top oyun alanı dışında.
Biter orada maç.
Ali Şaşal kullanacak kale vuruşunu. doksan artı üç bitiyor.
Ya amına koyacağım şimdi vuracağım sağa solu kıracağım amına koydum yerinde ya.
Ali Şaşal ileri uzun gönderdi.
İnsan gibi bir maç şey et ya, hamle yap ya. Kim bu sikirik?
Nelson.
Kerem Demirbay yerde kaldı faul.
Faul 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 faul.
Çok güzel çalım attı, aferin.
Serbest vuruş kullanacak Galatasaray.
Lan bizi niye bu hale sokuyorsunuz amına koyayım? Ne gerek var? Utan beynin mi yanıyor senin? Ben anlamıyorum. on kişi oynuyoruz.
doksan artı beş oynanıyor. Serbest vuruş hemen kullanıldı.
Aferin.
Batshuayi gitti. Batshuayi.
Biraz daha yok ki.
Niye hızlı kullandık baba?
Batshuayi tek başına. Batshuayi bekledi. Batshuayi pasını verdi Efe.
Bu?
Sen atma, sen atma, sen atma.
Efe çapraz Efe.
Gol!
Efe vuruyor. Ali Şaşal.
Ananı sikeyim, çok iyi çıkarttı.
Koşsana Barış.
Efe Akman vuruşunu yaptı Ali Şaşal.
Lan oğlum be.
Barış'a versene. Barış'a versene kardeşim. Sen
Lan oğlum orada vurabilirdi orada ya.
Köşe vuruşu kullanacak Galatasaray.
nereye vuracak Barış bomboş vereceksin ya?
Kendisi de bomboş.
İşte Efe ceza sahasının önünü boşalttı.
Vurdu abi orada.
Kendisi de bomboş abi.
Köşeye böyle gönderdi Ali Şaşal.
Barış'ın topa yok ya.
Nasıl yok ya? Boş kale yuvarla gider ya.
Boş kalıyor baya
Adam var ya.
Ya sikerim
gerideydi ya.
Hayır, kaleci geride ya.
onun geçmişini ha.
İyi vurdu gene de.
Nefesler tutuldu Sivas'ta.
Hiç Ali Şansa da böyle iki tane top çıkarttı ha. Ali Şaşal mı ne?
Evet.
doksan artı beş. doksan artı beş.
Öyle bitmez.
Bunu yapmayın.
Barış Alper.
Onların hepsi içeride, içeride hepsi.
Al.
Hepsi içeride.
Sarı kart o pozisyon.
Elinde kartıyla gidiyor.
Biraz onların hepsi içeride.
Orospu vurdu bak.
Rey Manaj.
Ananı
Ne oldu götten?
nasıl vurdu bak lan? Nasıl vurdu?
İşte Barış.
Kırmızı!
Kırmızı!
Amına kodumun çocuğu!
Kırmızı!
Anasını s**.
Kırmızı!
Ayak kırılacak!
Aa! Aa ana!
O varın amına koyayım çağırmazsa.
Kartlar kalabalıkta.
Çocuk gitti lan.
Ali Şaşal ve Kerem o kalabalıkta kart görmüş olabilir.
Ananızı avradınızı.
Sağlık ekibi orada işte
Allah belanızı
Ananı, avradını
Çağırdı, çağırdı, çağırdı,
versin sizi.
sikeyim orospu çocuğu.
çağırdı.
Allah belanızı versin sizi.
Çağırdı
maçın hakemi
Amına koydum bir sen.
abi, çağırdı, çağırdı.
için gelen ikaz sonrasında pozisyonu izlemeye gidiyor şimdi.
Bunu on dakika mı izleyeceksin? Niye ben çağırmıyorum?
Turgut Toman.
Manay ananı.
Bu ne lan?
Bu kadar. Başka hiçbir şeye bakma. Görüntü bu.
Potansiyel kırmızı kart
Bu geliş yok.
Görüntü bu.
kontrolü için
Başka hiçbir şeye bakma.
İkinci izle, ikinci izle sikerim seni.
Buna bir de bunu sarı verdiyse bunu, yani bunu gördü verdi sarıyı.
Kendi de görebilir. Kendi de görebilir.
Bunu gördü verdi. Bunu nasıl görüp de sarı verebiliyorsun şu pozisyona? Nasıl buna sarı veriyorsun? Utanmaz, sıkılmaz, hasiyetsiz.
Oğlum bu böyle bir adama basılmak çok art niyet
Barış'ın yerde kaldı.
Kırılır ya, kırılır Ercan ya.
bir şey ya.
Art niyetli gelmiş ya.
Kırılır ya.
Adam ne durumda acaba? Bak kalkamadı çocuk ha, şaka bir yana vallahi kalkamadı.
Turgut Toman.
Daha neyini izliyor bu bunu?
Daha dönmüş bile, direkt dönmüş ya.
Daha izliyor, daha izliyor orospu çocuğu.
Ha ha izliyor daha.
Ne?
Neyini izliyor?
Neye izliyor?
Amını do... Ne izliyor amına kodum özürlüsü?
Bir dakika seyretti şu pozisyonu.
Turgut Toman.
İnşallah bir daha oynayamam Manay.
İnşallah sarı vermem. İnşallah kırmızı vermen de ananı avradını sikerim seni.
Hiç bundan sonra inşallah ki yüzü görmem.
Şimdi ortaya doğru gidiyor.
Orospu çocuğu böyle faul yapma ne?
Bakalım nasıl bir karar verecek
Bir şey yok mudur?
Tamam da yapmış olması lazımdı şimdiye kadar.
Şimdi vermez amına kodumun oğlu.
Vermedi.
Varı göstermesi lazımdı. Yok topu attı be.
Ana vermedi. Ananı vermedi.
Galatasaray.
Allah senin belanı versin.
Vermedi.
Buna vermedi.
Pozisyon bu. Sivasspor'un
Biz boşa uğraşıyoruz bunlarla.
Böke ile buldu Doğan.
Ananı bacını sikeyim.
Ya da oyun
Sen anca Osman oğlum sen.
Çocuk
hareketlenecek.
Orospu çocukları.
kalkamadı lan. Çocuk kalkamadı.
Galatasaray
Dokuz kişi kaldım sahada.
serbest vuruş.
Onu kim kesiyor lan?
Çocuk kalkamadı ya.
Şalay.
Kalkamaz ki.
Barış'ın tedavisi.
Vallahi tendon benden kopmaya.
Kırmızıya çağır, kırmızı vermedi.
Victor Nelsson.
Hakem çağırdı, kırmızı vermedi.
Galatasaray oyun alanında dokuz kişi şu anda.
Allah belanı versin seni.
Şalay.
Bitir bu.
Ananı s**.
Turgut Doman maçı bitirdi. Net Global Sivasspor iki, Galatasaray üç.
Orospu çocuğu. Orospu çocukları.
Vardan, Vardan da ilk defa böyle bir şey bize dönmüştür ha.
on beşinci dakikadan itibaren
Orospu çocukları sizi.
Senin Allah belanı versin.
oyun alanında on kişi
Sen ona nasıl
Çocuk gitti, çocuk gitti.
mücadele eden
verebiliyorsun ya?
Hiçbir şey yok diyor.
Galatasaray
Hiçbir şey yok diyor. Ananı bize geldim hiç bunlar yok ya.
üç puan hanesine yazdırıyor.
Hiç yok bize geldim, Allah belanı versin ya. Adam öldü öldü.
Aha çocuk gitti, çocuk gitti bak.
Sevincin on
Sedyeden gidiyor bak.
Ananı derdini sikeyim. Atmadı lan.
sedye ile soyunma odasına doğru
Amına koyayım atmadı.
Ya
gidiyor.
Lan tebrik etmeyin lan!
tebrik etme orospu çocuk.
Orospunun çocuğu!
Ha yapı anam.
Yapıymış.
Taraftarlarının bulunduğu noktaya doğru gidiyorlar.
Yatıyoruz kalkıyoruz Galatasaray diyoruz.
Arayla
Amınıza koyuyor Galatasaray, hepinizin amınıza koyuyor.
Valla.
Götü sikti
Gabriel Sara
Görüyorum. Aa, altı puan.
şerefsizler. Şerefsiz köpekler.
Galatasaray taraftarların önünde. İşte İstanbul'dan, Sivas'tan, Sivas'a yakın illerden gelen Sarı
Şerefsiz köpekler.
Takım.
Kırmızılar futbolcularını böyle alkışlıyorlar. Alkışlara alkışlarla karşılık veriyor taraftar ve futbolcular.
Şuna bak ya, bir şey yok diyor ya. Bir hareketlere bak. Alayınızın amına koyacağız, alayınızın amınıza koyacağız alayınızın.
Dört.
Şu atlayan amına koyayım. Hüseyin diyor ya bunun neyini izliyorsun diye iki ay önce.
Ananı sikeyim ben. Kazandım amına koyayım, sinirden gene
Ya şey.
Bu çocuğu iki defa hakemesine belli.
delireceğim ya.